Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır transferlerin olmasını bekliyorduk. Hepsi resmileştikten sonra ben de bir video çekmeye ihtiyacı hissettim. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş üzerinden ilerleyecek bu video ama onun öncesinde e, çok kıymetli, çok değerli bir insanı kaybettik. Emre Gönülşen e, maalesef o illetle olan savaşını ikinci defa kazanamadı ve aramızdan ayrıldı. E, ona Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine de başsağlığı diliyorum. Sabırlar versin Allah. Çünkü bu kadar genç yaşında bu kadar aramızdan erken ayrılıp bu kadar kıymetli izler bırakmak çok büyük bir iş olsa gerek. Hiç kimse mi olumsuz bir şey söylemez? Hiç kimse olumsuz bir şey söylemiyordu. Gerçekten tanımasak da bizi de çok etkileyen bir vefat oldu. Tekrardan mekanı cennet olsun. İlk konuyla başlıyoruz. İlk konumuz Erol Bulut'un Fenerbahçe'si. Öncelikle bir Erol Bulut'la alakalı bir, birkaç şey söylemek istiyorum. Erol Bulut kendisini çok geliştirmeye açık, potansiyelli bir teknik direktör. Bence bunu Aytemiz Alanya'da da kanıtladı. Yani Fenerbahçe'ye gelmesi sürpriz değil, aslında olması gereken oldu diye düşünüyorum. Ee, değişime açık olması, esnek olması bence onun başarılı olmasını, başarılı kılmasını e, sağlıyor. Doğal olarak Erol Bulut'tan hani dayatmalı, dikteli bir sistem beklememek gerek. E, ligin en çok gol atan <clears throat> en çok gol atan üçüncü e, takımıydı Alanyaspor. En az gol yiyen üç takımından biriydi keza. Yani Erol Bulut'la alakalı hani çok defansif oynatıyor, işte yavaş oynatıyor falan olayları var. Bu asla gerçek değil. Bu klişe. E, asla böyle bir şeyin olduğunu düşünmüyorum. Ben elindeki malzemeyi çok iyi kullandığını, var olan malzemeden çok iyi bir pasta çıkarabilmek için uğraştığını, bunu belli ölçüde de başardığını düşünenlerdenim. Ben ne olursa olsun Fenerbahçe'nin şu son zamanlarını, şu son sezonlarını baz aldığımızda net olarak başarılı olacağını düşünüyorum. Yapılan transferler e, noktasındaysa da yani özellikle Fenerbahçe'nin kanayan yarası olan sol bek noktasında Fenerbahçe'nin çok iyi işler yaptığını söylüyorum. Yani ben böyle düşünüyorum. Hani Novak olsun, Caner olsun gerçekten iyi transferler oldu. Şimdi iki tane sol bekin sol bek var ve bu ikisi biri e, ligin en çok gol atan beki, diğeri ise ligin en çok asist yapan beki. Yani bu aslında e, kimsenin de arayıp bulamayacağı e, özel olarak nitelikli beklerden. Tabii ki Caner'in çeşitli <laughs> defoları var. Yani bunu asla yadsımamak gerek. Fakat Novak'ın da hani bunu kapatır nitelikteki performansları var. Zaten Novak orijin olarak baktığımızda bir bek değil, bir sol stoper. E, doğal olarak hani asistten çok golünün konuşulmasının sebebi de o arka direk koşuları olsun. O bek çıktığı zaman ters bek, ters kanat koşusunu çok iyi yapabilmesi olsun. E, Fenerbahçe'nin hücum aksiyonlarını da çeşitlendirecektir diye ben düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin hani limitten dolayı tabii ki serzenişi var. Bunu ben belli ölçüde de haklı buluyorum. Yani Novak'ın aldığı ücret eğer gerçekten bir buçuk milyon euroların üstüne çıkmış ve imza paraları verilmişse yani o zaman Bence Fenerbahçe yönetiminin sorgulanması gerekir. Yani Trabzonspor'un yedi yüz bin euroya oynattığı oyuncuyu siz bir buçuk milyon euroya veya onun biraz daha üstüne oynatıyorsanız bence burada yani suçlu T F F ya da işte bir başkası olamaz. Ya burada hatayı aramak bence e, Fenerbahçe yönetimine çıkmalı diye düşünüyorum. Ben ke-, keza böyle bir durum varsa bunu tekrardan üstüne basarak söyleyeyim. Gökhan Gönül büyük bir tecrübe, büyük bir olgunluk, oyun olarak olgunluk, kişilik olarak olgunluk. Ne olursa olsun Fenerbahçe'ye bir şeyler katacaktır. Yaşından bağımsız konuşuyorum bunları çünkü. Gökhan Gönül'ün de performansı kesinlikle yaşından <laughs> bağımsız konuşulmalı. Hani otuz beş yaşında bu işleri yapabilmek, doksanıncı dakikada o deparları atabilmek gerçekten mükemmel bir kondisyonun ürünü diye düşünüyorum. Ama oraya bir transfer yapılabilir mi? Ya yapılabilir ama hani orada bir satış beklemek lazım. Örneğin işte Dirar'ın gitmesi olsun veya stoperlerden fazlalıkların gitmesi olsun. Bunlardan dolayı hani ekstra bir konfor alanı, konfor parası olursa işte bir kiralık olabilir. İşte örneğin Trabzon'un Marlon Rodriguez Javier'i kiraladığı gibi hani bir yüz elli bin euroya, iki yüz bin euroya yine öyle bir transfer yapılabilir. E, stoper için Yemos ismi konuşuluyor. Mauricio Yemos ismi konuşuluyor. Uruguaylı, yirmi dört yaşında stoper. Ee, bakalım bu transfer gerçekleşmek üzere. Öyle bir durum var. Çünkü Sarr'ın ismi geçti. Ben Sarr'ın asla olacağını düşünmüyorum. Sarr Türkiye'ye gelmez. Gelmemesi de gerek yani. Çünkü bu kadar potansiyel bu genç yaşta çok zor yani. Bu, çünkü arkasından koşan takımların da nitelikleri ortada. Fenerbahçe'nin stopere de kesinlikle transfer yapması gerekiyor. Bence şampiyonluğa götüren kısmı ben omurgadan geçtiğini düşünüyorum. Doğal olarak Fenerbahçe'nin mutlaka o iskeletini sağlam hale getirmesi gerekiyor. Ee, Yemos'un da nasıl bir oyuncu olduğu hakkında e, çok bir hani bir bilgim yok ama La Liga tecrübesi var. E, Uruguaylı genç. E, bakacağız, bekleyip göreceğiz. Umarım nitelikli bir stoper Fenerbahçe'ye kazandırılır. Buna ihtiyacı var fazlasıyla. E, Luis Gustavo'nun satışı gündemde. E, sekiz on milyon euro bandında bir para konuşuluyor. Eğer ki Luis Gustavo'yu gönderip Luis Gustavo'nun hem genç hem dinamik oyuncusunu, oyuncuyu bulabilecekse Fenerbahçe göndersin. Fakat bulamayacaksa bu kadar kötü performanslar sergilemiş Fenerbahçe takımının orta sahasında Luis Gustavo en iyisiydi açık ara. Doğal olarak boşluğu hissedilir. Özellikle şampiyon olamazsa çok çok daha hissedilir. Ali Koç da olsa çok büyük eleştiri alır. Yani Ali Koç'un da zaten son zamanları olduğunu, daha doğrusu son kredileri olduğunu da yaptığı transferlerden, yaptığı o agresif açıklamalardan dolayı ne kadar gergin olduğunu hissedebilirsiniz. Çok belli oluyor çünkü. Ee, doğal olarak Luis Gustavo'nun satışı, satışı aslında biraz öngörü, biraz vizyon meselesi diye düşünüyorum. Mert Hakan transferi bence Fenerbahçe ile Galatasaray'da şart şart şarttı. Bunu alan e, avantajlı olur diyordum. Ama ben çok e, olumlu bir transfer hikayesi görmedim. Hem Mert Hakan bazında hem menajeri bazında. E, Biliyorsunuz hani olanları çok da dillendirmeye gerek yok ama Mert Hakan'ın da büyük bir potansiyel olduğunu e, söylemek gerekiyor. Umarım Mert Hakan için de Fenerbahçe için de hayırlısı olur. Yani futbolcu parayı tercih etmiş olabilir. E, kimi de tercih etmemiş olabilir. Herkesin kendi tercihi. Sonuçta herkes kendi yaptığı tercihlerden e, sorumlu. Doğal olarak Mert Hakan da tercihini yaptı. Fenerbahçe'den yana kullandı. Olayı çok da fazla büyütmenin bir manası yok. Bunlar futbol dünyasında olağan şeyler. Yani doğrusunu yanlışını herkes kendisine göre tartışır. E, bence de çok da e, mükemmel bir transfer hikayesi olmadı ama oyuncunun e, saha içi performansına bakmak gerek diye düşünüyorum. Hatta transfer söylentilerinden çok da etkilendi zaten Mert Hakan. Bundan dolayı da performansı Sivas'ta son zamanlarda düşmüştü. Şimdi Vedat Muriç transferi var. Vedat Muriç'in işte Lazio ile West Brom'la bir görüşmesi var. E, Fenerbahçeli yetkililerin işte gelen kulüplerle. Ama yirmi beş milyon euro, yirmi üç milyon, yirmi iki milyon euro bandında e, tekliflerin gelmesi halinde bu transferin biteceği söyleniyor. Yani on sekiz on yedilere çıkmış bir Lazio var ama bunu kabul etmeyen de bir Fenerbahçe var diye haberler okuyorum. Ben yani on sekizleri yirmileri gören, yirmiyi bonuslarla gören bir Fenerbahçe'nin bu transfere ben nedense hayır diyebileceğini düşünmüyorum. Yani özellikle limitle ilgili bir belirsizlik, bir olumsuzluk, bir negatif tablo varken yani Muriç'ten gelecek o parayla çok mükemmel işler de yapılabilir yani. Ama Fenerbahçe tabii ki Muriç'in boşluğunu dolduramayız diye düşünüp veya bir beş altı milyon euro daha fazla düşün, e, kazanalım diye düşünebilir. E, bu da e, onların en doğal hakkı. Bakalım o transferde hani ne olacak? E, Fenerbahçe için belki de en önemli transferlerden biri. Yine kaleci transferi konuşuluyor. Altay'ı zorlayacak veya Altay'dan kale devralacak. Ben Altay'ın yeterince hakkının teslim edildiğini düşünmüyorum. Adamın önünde oynayan oyunculara baktığımız zaman sürekli değişen bir durum var. Doğal olarak Altay çok fazla e, eleştiriliyor bence. Ben öyle düşünüyorum. E, hepsini göreceğiz. Ama Fenerbahçe'nin her şeyden önce gol atan bir kanat oyuncusuna, devamlılığı olan bir kanat oyuncusuna ihtiyaç var. Bu da olmazsa olmaz gol rakamlarında, gol çeşitliliğinde santrafora eşlik edecek bir oyuncu, iki oyuncu şart diye düşünüyorum. E, buradan Galatasaray'a geçelim. E, bir diğer e, takımımıza geçiyoruz Türkiye'den. Galatasaray transferlerine başladı. Arda'yı açıkladı. Oğulcan açıkladı. İşte Emre Kılınç açıklanacak. Kerem açıklanacak. Ee, yani zaten Omar Abdullahi bitti. Ee, ve Bernard Mensah bitmek üzere. Bunlar çok kıymetli transferler diye düşünüyorum. Özellikle e, Arda'nın hani kendisine olan zararlı işlerinden sonra ben e, sesini Arda'nın uzun zaman sonra bu kadar pozitif, bu kadar hırslı duymamıştım. Ben Arda'nın Galatasaray'da saha içi performansıyla konuşulacağını düşünüyorum ve o elini taşın altına sokan oyuncu kısmında Arda'nın büyük işler yapıp Fatih Terim'in de yardımcısı olacağını düşünüyorum. Zaten Arda'dan hani on beş goller, on beş asistler falan beklemenize gerek yok. Arda doğru doğru işleri yaptıktan sonra futbol zekası ve futbol yeteneği çok üst düzey olan bir oyuncu. Doğal olarak ben Galatasaray'a şu saatten sonra çok kıymetli işler yapacağını düşünüyorum. Ee, zaten Hani geçmişte gösterdiği Galatasaray olsun, Atletico olsun o, o performanslar bence çok kıymetliydi. Objektif olan herkesin söyleyeceği şeyleri söylüyorum ben. Hani bunun Galatasaraylılığımla bir alakası yok. Oğulcan rotasyon transferi olur. Açık alan, açık alanda çok iyi hızlanan bir oyuncu. Patlama kuvveti kısa mesafede çok kıymetli, çok değerli. Bunun nitekim attığı gollerde, girdiği pozisyonlarda Rize'de olsun, Gaziantep'te olsun görebilirsiniz. Hatırlayanlarınız mutlaka olacaktır. Ben rotasyonun e, oyuncularından olacağını düşünüyorum. Ama gösterdiği duruşu da tebrik etmek lazım diye e, düşünüyorum. E, Emre Kılınç mesela Galatasaray'da formayı alabilir. Bu hani Feghouli'nin yedek kalması, işte ters kanatta oynaması, işte Arda ile beraber bu anlamda ben Emre Kılınç'ın çok avantajlı olduğunu düşünüyorum ve yeteneğinin de potansiyelinin de buna çok uygun olduğunu gerçeği var. Sivasspor'da da bunu nitekim yaptı. Yani doğal olarak hani Emre Kılınç'tan iyi bir verim alan Galatasaray'ın kanat rotasyonunda çok da fazla arayışa girmeme gibi, en azından ilk on bir için girmeme gibi bir e, durum olacaktır. Bu da Galatasaray'a avantaj sağlayacaktır. Ama Galatasaray'da şöyle bir sıkıntı var. Ryan Babel, Ryan Donk, Sofiane Feghouli, Younes Belhanda dörtlüsü e, alacaklarında, daha doğrusu maaşlarında indirime gitmiyorlar ısrarla. Zaten bu oyuncuların hani tartışıldığı bir ortam var. Özellikle hani Babel şey Donk'u çıktıktan sonra bu üçünün tartışılma oranı kesinlikle çok yüksek. Bu adamlar umursamaz adamlar. E, mukavelede profesyoneller ama saha içinde herhangi bir profesyonelliğini görmüyoruz. Özellikle Babel ve Belhanda'nın. Feghouli'nin yine kesinlikle şampiyonluklarda çok kıymetli performanslar oldu. Zaten e, onun öncesinde gösterdiği performanslar da ortada Galatasaray'ın dışında. Bu da Galatasaray için bir pranga. Bunları hallederse Galatasaray Bernard Mensah'la birlikte orta sahaya net bir şekilde transfer yapması gerekiyor. Çünkü Seri ve Lemina varken bile ben Galatasaray'ın mutlaka e, merkeze e, transfer yapmasını bekliyordum. Bunun doğru olmasını düşün, olacağını düşünüyordum. Bununla beraber şimdi sadece Mensah'ın alınması da yetmeyecektir. Bu oyuncuların göndermesinden sonra açılacak boşlukta e, hem de maaş bütçesinde Galatasaray'ın kiralık olarak örneğin Jefferson Lerma gibi bir oyuncuya gitmesi benim için sürpriz olmaz. Lerma da gelirse bu ligin çok üzerinde işler yapacaktır. Özellikle Mensah, Lerma serinin tekrar kiralanması Galatasaray orta sahasını ligin çok üstüne çıkarır diye düşünüyorum. Ama bunların hepsi varsayım. Transferde ıslak imzalar olmadan hiçbir şeyi net bir şekilde konuşamayız. Ama Galatasaray'ın da bir kaleci transferine Muslera'ya kadar ihtiyaç olduğu gerçeğini de yadsıyamayız. Volkan Babacan olsun, Beto olsun, bu ikisinden birinin ben mutlaka Galatasaray forması giyeceğini düşünüyorum. Ee, buradan Beşiktaş'a geçiyoruz. Şimdi Beşiktaş'ta aslında hep beklenti var e, şu an için veya anlaşılmış oyuncular var ama kapa dökülmüş bir durum yok. Ben resmiyetinde en kısa zamanda geleceğini, gerçekleşeceğini düşünüyorum. Örneğin Welinton, örneğin Fabricio Nsakala, bu oyuncular e, Beşiktaş'a gelecek Alanya'dan ve Papiss Cisse Beşiktaş'ı Instagram'dan takip aldı. Artık günümüz konjonktüründe sosyal medya Çok önemli. Bunu hani transfer haberi olarak alabilir miyiz? Ya belki alabiliriz ama menajerinin de belki bir hani yüz bin euro da olsa, iki yüz bin euro da olsa belki de arttırma, fiyat arttırma çabalarıdır, imza parasıdır. Bunu hiçbir şey bilemeyiz. Doğal olarak ama benim şunu düşünüyorum bu transfer hikayeleri çıktıktan sonra. üç tane Alanyalı oyuncunun aynı anda Beşiktaş'a gelmesi Beşiktaş'a ne kadar seviye atlatır? Bu beni düşündürüyor açıkçası. Hani seviye atlatacaksa sen sekiz iken seni dokuz yapacaksak üçüncü vitesten dörde çıkacaksan ben bu transferleri yaparım. Örneğin Welinton transferi Beşiktaş'a ne kadar faydalı olur? Özellikle Fatih Aksoy takasından sonra. Tamam, istatistikleri e, çok güzel, uzun topları çok isabetli, e, hamle, hamle zamanlaması çok çok iyi. Ama önde oynamak isteyen, önde oynamak zorunda olan bir Beşiktaş için Welinton e, bir bomba etkisi yaratabilir mi? Belki büyük bir bomba olmayabilir ama zaman zaman sorunlar çıkarabilir. Örneğin de Vida'nın yanında onun partneri olacağını düşünürsek bence oralarda çeşitli def- defolar oluşabilir. E, doğal olarak hani oraların da bence incelenmesi gerekiyor. Cisse ismi geçiyor. Cisse bence kıymetli bir oyuncu. <clears throat> Her ne kadar otuz beş yaşında dahi olsa böyle Premier Lig görmüş oyuncu ve Süper Lig'de yaptıkları mükemmel işler var. E, biliyorsunuz Sörloth'la aynı gol rakamına ulaşmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Balotelli ismi geçiyor. Çok çok yetenekli. E, kişilik olarak da hani aykırı bulanlarınız olabilir ama e, hikayesini dinlediğiniz zaman gözlerinizin dolmaması imkansız. E, Balotelli'nin yeteneğini de asla tartışmam. Ama Balotelli'nin hani o yeteneğini, o potansiyelini ortaya çıkartmak da çok çok büyük bir hocanın e, yeteneği. Ben bunun şu an için Sergen Hoca'nın da Beşiktaş'ın da bu mali konjektürde e, Sergen Hoca'nın da bir şeyler ispatlaması gereken zamanlarda böyle bir riske girmesinin yersiz olacağını düşünüyorum. Tek gol alternatifinde Cisse olmaması gerekiyor ama PAOK transferine, PAOK eşleşmesine yirmi beş Ağustos'a kadar mutlaka e, transferin gerçekleşmesi lazım. Çünkü yirmi Ağustos'ta kadrolar bildirilecek, maça çıkacak kadrolar. Doğal olarak o kadrolara mutlaka Beşiktaş'ın yeni oyuncular eklemesi gerekiyor. E, PAOK eşleşmesini yabana atmamak gerekiyor. Tanıdık oyuncular da var. Örneğin işte Biseswar olsun, Stok olsun, e, Akbon olsun. Zaten Türkiye'de Beşiktaş ve Fenerbahçe'de ismi geçiyordu. Tzolis olsun. Tzolis'i mutlaka izlemenizi öneririm. on sekiz yaşında PAOK altyapılı, inanılmaz işler yapıyor. Gol rakamları çok yüksek. Nitelikli ve kan-, kanat, e, santrafor olarak e, çeşitli bölgelerde de oynayabiliyor. O yüzden tehlikeli bir takımla oynayacağız. Giannis gibi devamlılığı çok yüksek bir e, bek, kanat bekleri var. E, hoca e, çok esnek, üç dört bir ikiler olsun, üç dört üç, e, dört bir dört birler olsun. E, taktiksel olarak esnek bir hocayla oynayacak Beşiktaş ve Sergen Yalçın. Şimdiden başarılar diliyoruz. Umarım e, Beşiktaş gerekli transferleri, gerekli hamleleri yapar diye ben de ümit ediyorum. E, diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.